Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, bugün ikinci defa sizlerle birlikte e, Hello Neighbor oynayacağız. Başladık bile zaten. Başlıyoruz dememe gerek yok. Ya ama ben hala mıknatısın nerede olacağını bulamadım. Nereye şey yapacağımı bulamadım. Çünkü aa bu görev. Ee, ben şu an şey değilim. Öyle değilim ben. Dur, ben gitme yolunu buldum. Kendiliğinden geç. Onu dur dur. Sıçacağız. Biteceğiz. Ee, dur. Zıpla lan üzerine ha. Bir içine koy. Kendi gitmiyor mu? Yok, gitmiyormuş. Şey alacağız. Bu mu lan? Bunun tipi böyle miydi abi? Şu. Chips alacağım. Ha bir de bir şey de alacaktık. Şu yeşil turşu. Mekan. Benim mekana götüreyim de. Benimki nerede? Hı. Dur şunu alacağız da. Nereye kayboldu ya? Al. Kafasına fırlat. Şimdi ben şunları bir koy. Bir koyayım da. Aa bak gerçekten yok oluyor şunlar ya. Gerçekten sinirim çok bozuldu. Al. F- Sana fırlat diyen olduysa en adi o dediysem daha doğrusu. O niye oluyor? Ben niye oluyorum gerçi? Bir de pembeli membeli bir içecek vardı. Pembeli. Şu az önce ileride gördük yüksek ihtimalle de. Belki o değildir diye alamadım. Bu. Elmalı pembe. Ha bak bakayım. Şurada tavuk mavuk var mı? Yok, öylesine yapılmış.
Galiba kendime görünmez. Ama galiba bende işe yaramıyor. Bilmiyorum. Ee, benim eşyalar burada. Ulan gir gitme, ağzına sıçacağım. Al işte. Sonra bu oluyor. Koy. Koy. Ah. Oo. Hızlı hızlı hızlı. Hıp hızlı hıp hızlı. Hadi abi. Hadi abi. Aa, şunu düştü ya. Portakallı. Şöyle. Heh. Şimdi düşmez. Hem ben düşmüyorum hem keyifli. Hem mankenler yakalayamıyor. Şöyle ilerletiyor. Bak ama uzun sürüyor. Onun yerine video uzun sürmesin. Şey olmasın diye, uzun olmasın diye, uzun sürmesin diye. Böyle yapmayı tercih ettim. Ee, benim sesim iyi mi ya? Kısık sesle konuşuyor gibiyim. Şu an az öncekinden iyi bu. Ama bunun niye böyle şey olmuş? Ya bak. Şüt. Galiba sadece eğilmem yetiyor. Yani o bilgisayardaki gibi şey olmasına gerek yok. Ya iyiyim. Hepsi düşman. Eğilinecek. Şu anda görünmezim. Yavaş. Bak yine düşman. Salak. Abi iyi. Abi eğil. Eğileceksin mi artık? Bak ne güzel bug'ını bulmuştum. Bak bir anda patladı kendi. Vallahi ben bir şey yapmıyorum. Kendi bir anda patlıyor. Bana mı söylüyor bu? Bana söylüyor vallahi bana.
Ya sen benimkini ittin. Yo manken. Adam ol. Bu görevi almamıza gerek yoktu. Tuta ne zaman bitecek oğlum bu? Ta ebesinin şeyinde yani. üç dakikada şununla uğraşıyorum. Hatta altı. Hadi. Üf, çok sıkıcı. Şunu itmesi ya. Birinci ve ikinci bölümleri de çekeceğim bir daha. Ee, belki çekerim, belki çekmem ama. Söz vermeyeyim de. Üçüncü bölümü zaten çekiyoruz. Chapter. Abicik. Nasıl? Ha, doğru anlamında, tamam. Ya nasıl yanlış? Nasıl yanlış ya? Ya abi ben başlamam. Bir git yani. Daha sonra yaparız. Hadi ya, çok uzun sürüyor şu oyundaki geçiş. Ne itiyorsun lan beni? Yine demedim. Ah, bütün eşyalar da gitti. Bak. Ben o odaya neden giremiyorum? Bitince girebileceğim herhalde. Öf, çok uzun sürdü ha. Bakın. Ebesinin ne yaptın lan? İtti beni al. Ya ben nasıl alacağım? Bunu nasıl alacağım ya? Bilen var mı aranızda? Kafayı yiyeceğim ya. Abi cahil olmayın işte. Sonu böyle oluyor. Ters kapı. Kamera koymuyor ki. Ay, kamera koymuyor. Koysa. Aa, onunu. Oh, oh. Şu sarı anahtarı hala bulamadım. Nerede çünkü söyleyeyim mi? Bunun arkasında. Şemsiye dur. Bu hangi renk? Abi göremiyorum ki aslında. Aynısı gerek yok. Ben bunu kapının oradan mı almıştım? Herhalde. Sarı bu. Alacağım mı? Hı. Abi çok üşeniyorum telefonuma geçmeye. Ya ben ne yapacağım şimdi? Bırak şunu. Al şunu. Al şunu. Al şunu. Al bunu. Ebesinin.
Her şey bunun içinde. Arkadaşlar o nasıl aç? Ha. Bir an açmıyor sandım. Her şey bunun için. Bunun için yaptım her şeyi. <laughs> Düşüyor. Düşürdü. Bilerek attım. Bilerek attım, siz de gördünüz de şey anlamında bilerek. İstedim atmak. Ama bu kamera kurmuyor ki. Basit mi diye bir şey var mı ki? Zaten satın almıştım da. Ee, başka ayar yok mu ki? <laughs> Şunu değiştiremiyor muyuz ya? Bu ne mesela? Ne mesela bu? Hassasiyet diyor. Kontroller, görüş hassasiyeti. He, daha büyük daha küçük oluyor galiba. Abi yüzde on beş galiba. He, kaydırış hızı. Tamam, anladım. Ben şu simgeler küçülüyor sandım. Şu alttaki simgeler. Küçülse de bir rahatlasa. Bizim eski ev lan. Senin ananı avı. Akıl var. Ananı uçurdu lan. Oha, şansıma gel. Şansa gel. Şansa gel abi. Yeminle şans. Oha. Oğlum ben bu kadar şanslı olacağımı beklemiyordum bu oyunda. Ben diğer sürümler olsa daha şanslı olurdum herhalde. O sırada diğer sürümler. Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın. Lütfen bizden korkmayın. Çocuklar abartmayın. Ağacı da sevmeyin. Öyle miydi la uşak? Tamam. Senin ananı avladı. Abi çay, çay lan, çaydanlık harcı şeyle yapıyor. Ama olmuyor belli ki. Ha, şunu bizim eve atak. Tank. Şöyle atacağım, bitecek. Bitti. Wilson gel yakala beni ya. Bok gibi hava. Hey Wilson. Hey. Bakayım ne yapıyor. Ama bir baba gibi uyanabilir.
Yeter. Fazla yetti. Dur. Hı. Yok. Tamam. Aha, işe yaradı. Vallahi yaradı. Yarıyor arkadaşlar. Siz de böyle yapın. Boşu boşuna görevini yapmayın. Vallahi gerek yok. Ben öyle yapmıyorum. Vallahi küçüldü. Milim de olsa küçüldü. Bak. Küçülüyordu ne güzel. Ha, normal suya dönmüş aslında. İyi su bak. Yeter bu kadar. Yansın bayağı. Elimde tutabiliyor muyum o iyi? Bak bak. Kaynaması hemen bitiyor. Hem, hemen. Kayna kayna oh. Abi senin. Elimde tutamıyorum. Aa, elimde tutamıyorum ay iş. Böyle işin ha. Soğudu biraz da şimdi de fazla soğuk oldu. Wilson elektrik ve su faturası benden değil. Çocuğundan alırsın. Yandı ha. Tamam. Ulan yine mi yetmedi? Koy yansın. Alev alev. Hı? Senin ben ananı avradını. Nerede? Nerede? Teşekkürler. O küçüldü sarselik. Şöyle bol bol doldurayım. Abi senin ananı avradını yani. Şimdi abi ne oldu? Ya çok sıcak. Çok sıcak evet. Abi ben de tutamazdım. Kim tutabilirdi ki? Eldivenle zor tutarım. Oha ya. Çok az kaldı. Su bitti. Su bitti. Ağzını kırayım. Ağzını kırayım. Su bitti. Normal rengine döndü. Ağzını sıçayım. Lan yanlışlıkla şeyi kapadım ha. Yetti. Oğlum yetmedi mi? Ulan saliselik yetti ya.
Şu kırmızı anahtarı da kullanmak lazım artık. Ulan senin. Tut be elinde. Oğlum o kadar kaynak değil. Ay, görev gidiyor görev. Al işte bak soğudu şimdi de. Anlamadım ki ben bu oyunu da. Al işte soğuyor. Hemen soğuyor ya. Abi elini alamıyor ya. Eline neden alamıyorsun? Ya sıcak da değil. Sıcak değil. İntihar ediyor. Ay yeter. Yarısı videonun yarısı burada geçti. Şükür ya Rabbi. Ay şimdi de su soğudu. Delireceğim. Dünyanın en zor işi ya. Bu işi beş dakikadan kısa sürede yapan yoktur. İnsanoğlu yoktur. Oyun izin vermiyor ki bak. Yapamıyorsun ki. Abi kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim. Bekliyorum. on geç alacağım. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Al. Şükür. Ya şimdi de su bitti. Koyayım. Allah'ım. Yeter. Abi Türk çayı gibi bu da. Hemen soğuyor. Aha alabildim. Ulan nasıl? Bak tam hiza geliyor ya, nasıl ya buz. Buza yirmi altı. Yakalayamadı. Salah. Hadi lan. Hadi bir git. Salak. Uyumuş adam.
O kadar suda doldu. Uf, bitiyor. Kapan da kurmuyor oğlum bu. Ne kapan kuruyor ne bir şey. Boş boş oynuyor. Oyunu yanlışlıkla kolay mod falan mı yaptım anlamadım ki. Su dolsun da. Dışarı çıkmıştır. Kaynadı. Abi geri kalın. Bıktım ya. Bıktım ya. Ya geri kalanını yaparız yani. Bu ne abi yani? Videonun yarısı zaten şeyle geçti. Nedir onun adı? Çayın elimizden düşmesiyle ve Wilson'un yakalamasıyla geçti. Yani çok saçma. Hadi be. Bir şey yok. Geç! Salak. Hadi. Hadi bir tane daha. Hadi al şunu. Durdurmuştum bak. Oyun sabrımı sınamacı. Aa doğru yapmıştım orayı. Ah. Oha. Yuh. İçeri attı ya mal bu oyun. Gerçekten bir psikopatsın. Oyun. Allah'ım. Düşünüyor musunuz? Ha, ilk defa bir videoda bu kadar sinirlendim ya. Oh. Aa. Yuh, sonunda. Sonunda. Şu Levi'yi ne yapacağız ya? Levye ne olacak? <laughs> Ya. Ya bile. Ya bu kadar da olmaz ama. Uf. Arkasına da bakamıyorum ki. Ulan. Oğlum. Of. Şu kapıyı hala açmadan ben oraya gidiyorum. <coughs> Ne? Yukarı mı çıkıyormuş? Ebesinin.
Orada sen spor yap kanka. Sana şunu atayım. Yapacak bir şey yok ki. Oğlum. Kafayı yemek üzereyim. Ama şu an yakın, evet. Yok, çok da yakın değil. Arkadaşlar bir beş dakikaya falan kapatacağım. Çünkü yarım saatlik video yüklenmiyor. Yüklenemiyor. Hatta belki şimdi kapatırım. Ve bir şuraya bakacağım. Yanıma eşya almadım. Bok gibi. Ne almadım? Oh. İşte bu bir pasta dilimi burada. Ee, bunun önünü nasıl kapayacağız? Bir de burası orası değil mi? Aynen. Oha! Ben yanlışlıkla oyuna girdim ya. Ya abi şansımız ya. Şeyden başlatacak da. Oo. İşte bak. Bunu istemiyordum ya. Kapı fırlatıyor beni. Uh, sabır. Arkadaşlar. Çok sıkıldım ben bu oyunda ya. Eskisi gibi zevk vermiyor. Al şunu. Fırlat. A ananın. Abi ben ya tuşa falan basmıyorum. Aha. Yok, bu da değil. Bunun gibi bir yerdeydik ama. Yukarısı. Sanırım. Bilmiyorum. Amacım buraydı, evet. Dünya ile işim bitti. Koleksiyonuma ekleyeceğim. Geç. Ölmem aynen kanka. Aras kargo. Şimdi benim bir koleksiyonum var. Yeni bir koleksiyonum. Buraya oyunda bir kere oyunda kullandığımız bazı özel eşyaları koyacağım. Şu an hala kullanmamama rağmen işe yarayacak. Dur lan, sesi açık.
Neyse. Müzik çok kötü. İyi, hiç kapanmıyordu. Bu ağaçları küçültmeye yarıyordu değil mi? Evet evet. Hı. Ee, şu tankı özel eşyaları da koyacağım. Böyle ateş ediyor. Çiçiu. Şu anahtarı da koyayım. Daha kullanmadık ya da. Hı. Bir tek şemsiye kalsın. Ay. Kolum ağrıdı be. Yemin ediyorum. Arkadaşlar, şurada bir kapanış mı yapak? Hı. Şöyle bir kapanış. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.